Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, Denizli Tavas ilçesinde Kızılca Mahallesi'ni ziyaret ettik. Muhtarımız Hüseyin Şükün ile muhtarlık odasında röportaj yapacağız. Burası da tüm şehir yasasıyla kapatılan beldelerden bir tanesi. Muhtarım bu dönem seçildi. E, dinamik muhtarlarımızdan öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyoruz efendim.
Teşekkür ederim.
Efendim nüfusumuz e, iki bin beş yüz on yazıyor. Girişte gördüm. O nüfus... E,
Evet, e, şimdi bizim buradaki ikamet eden iki bin beş yüz civarında, tabii sayımlarda.
evet.
Yalnız yurt dışındaki işçilerimiz var. Yazın burası yedi sekiz bin nüfus oluyor.
Evet.
Şimdi bizim burada üç dört bin, e, yurt dışında çalışan işçilerimiz var.
Evet.
Almanya, Avusturya, e, Kanada, Belçika, e, yoğun olan yerlerimiz.
Evet. Buradan yurt dışında e, yaşayan Kızılca Mahallesi sakinlerine de selamlarımızı iletiyoruz. Bu röportajı dünyanın hangi noktasında yaşıyorlarsa izleyebilir arkadaşlar. İşte biz o nedenle yani biz Türkiye'de başarılı olduk.
Ben de
Buyurun efendim.
ben de katılıyorum. Bütün hemşerilerime, e, ayrı ayrı selamlarımı sunuyorum. Ben de yurt dışında kaldığım için, e, yurt dışındaki özlemi, anavatan özlemini yaşamış bir kişi, onlar da yaş-, yaşıyor. Cenab-ı Allah onları da kısa bir zamanda emekli olup, e, buralarda ikamet etmelerini, Kızılca'mızın geleneğine, görüneğine takip etmeleri, atalarımızın buraya yerleşip kabirlerini, sıla-i rahim olan yerlerimizi ziyaret etmelerine muhtarlık adına, azalarım adına, e, istirham ediyorum, arz ediyorum.
Evet.
Teşekkür.
Güzel arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. Ben işte araştırmacı gazeteci olarak yaklaşık ülkemizin e, yetmiş ilini, ilçe, ilçelerini, köylerini, mahallelerini, kasabalarını ziyaret ettik. Muhtarımız e, bu mahalleyi en güzel şekilde temsil edecek bir kişilik ve yetenekte e, düzenli, tertipli bir muhtarımız. Onu belirtmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
E, ben Kızılca halkına da çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
E, güzel bir insanı muhtar seçtikleri için. E, Aksaray'da röportaj yaptık. Böyle vatandaş yine Kanada'ya yerleşmiş. Gazete bize baktı. Dedi ki Süleyman Bey, ben bu gazeteyi okumak istiyorum. Gönderebilir misiniz? Hay hay dedik. Yani yurt dışına da ne yapıyoruz? Gazetemizi gönderiyoruz arkadaşlar. Sizler de isterseniz bize ulaşabilirsiniz internet üzerinden. Biz de size gönderebiliriz. Onu da belirtmek istiyorum. Çünkü köy haberlerinin olduğu güzel bir görüyorsunuz. Hep e, yolumuz asfaltlanmalı, içme suyu sorunumuz çözülmeli. Türkiye'de örnek hizmetler de var. Onlar da ne yapıyoruz? Yayınlıyoruz. Burası da güzel bir e, Atatürk heykelini çekelim Dervin Hanım. Güzel bir ilçe görünümlü bir burası mahalle. Doğru mu efendim?
Evet, e,
E, karşıda güzel bir park var.
e, camilerimiz olsun, Atatürk'ümüzün parkımız var, hemşerimiz.
Evet, orada bir çeşme var. İki tane çeşme var. İlçe görünümlü arkadaşlar burası.
Orası,
Bir de e, hem Likver hem burada gelişmiş, fazla da göç vermemiş gördüğüm kadarıyla. Orası da ilçe görünümlü.
şimdi bizim burası, e,
Evet.
Leblebi diyarı.
Leblebi diyarı, evet.
Şimdi bizim burada atalarımızdan yüz yüz elli senelik e, leblebi. Bizim burada en aşağı sekiz yüz işletme var.
Evet.
Bizim burada.
Leblebi üzerine.
Leblebi üzerine. E, burada e, Türkiye'nin dört bir yanına e, leblebi ihracat e, veriliyordu, yapılıyordu.
Evet.
Şimdi tabii e, burada şu, şu anda elli kadar işletmemiz var. E, bu e, Aydın'dan yol Serinhisar, bundan yirmi sene evveli buraya geldiler, işçi olarak çalıştılar. Orası burada da öğrendiler leblebiye. Serinhisar'da şimdi leblebici. Ya, tabii Serinhisar biraz şavklı oldu. Ee, bunun e, ana, a, evet, a, ana yol üzerinde olduğu için yalnız e, ben e, e, şu Karacasu'dan, Aydın'dan gelen yolumuzun e, Tavas bağlantılı, Tavas bağlantıdan Pınarlar, e, Kızılca, Alaaddin, e, Acıpayam, Antalya yolunu bağlanırsa hem bu yolumuz e, tabii oradan gelen yol e, Serinhisar'dan Antalya yolunu bağlanmayı bağlansa yirmi beş otuz kilometre dolanacak.
Ana yol üzerinde olduğu için genişledi. Kes, kestirme olur. Evet.
U şeklinde dolanacak.
Evet. Evet.
Ama e, buradan Pınarlar'dan, Tavas Pınarlar'dan e, gelirse e, direkt e, haritada da e, mevcut gösteriliyor.
Gördüm, Acıpayam yolu şeyi var burada.
Evet, oradan Alaaddin'den doğru.
Hatta
O zaman ne olacak? Buranın e, Pınarların e, tarımı, hayvancılığı e, canlılık gelecek. Göç, şehirlere göç azalacak. Kızılca'nın leblebisi, hayvancılığı, tarımı e, yine iştigal olacak. Göç vermeme olacak. Burada zaten altyapısı yapılan kasabalardan birisi burası. Binalarımızı güzel ilçe gibi sizler söylediniz.
evet.
E, burası Alaaddin'in de e, e, domatesi, tarımı o da e, değerlendirecek.
Değerlenir.
E, o zaman burası hani bir ilçe gibi Tavas'a bağlı. Tavas tabii ilçemiz Tavas.
Evet.
Burası mahallemiz olduğumuz için hani Zeybekler diyarı tabii Efeler diyarı tabii.
İlçede var Zey, Zeybekler diyarı arkadaşlar. Onu da belirtelim. Evet. Efeler diyarı.
E, tabii bu arada bizim bakanımız da gururumuz Nihat Zeybekçi bakan olarak bu bölgenin e, sağ olsun.
Evet. Evet.
E, burada Osman Zolan Başkanımla, Hüseyin İnanlık Başkanımla tabii burada elimizden gelen hizmeti yapıyoruz diyalog içinde.
Evet. Güzel hizmetler de yapıldığına tanık oldum araştırmacı gazeteci olarak arkadaşlar.
Evet, güzel, evet, güzel, güzel hizmetler oluyor. Tabii bu e, e, Altyapı ihtiyaç göre, ekonomi yönü, dünyanın tabii e, gidişatı da kara bulut.
Evet.
Rabbim memleketimize zaval vermesin, devletimize.
Amin.
E, bunlara göre e, devlet büyüklerimiz yatırımlarımızı yapıyorlar.
Amin. Evet.
Yatırımlarını yapıyorlar.
Arkadaşlar hakikaten işte burada da yayınlamış Büyükşehir Belediyeleri genelde böyle dergi veya da gazete şeklinde yayınlıyor. Osman Zolan e, Başkanımız, Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı çok güzel işlere de imza atmış. Onu da belirtmek istiyorum. İşte daha önce gündeme getirmiş olduğumuz, röportaj yapmış olduğumuz mahalleler vardı. E, gittiğimizde oralara e, kapalı pazar yeri yapılmış, halı saha yapılmış, jimnastik aletleri istemişlerdi. Park bahçeler içerisinde çocuklar ailesiyle birlikte geliyor, orada çocuk parkında oynarken aileler de orada jimnastik aletlerinde ne yapıyordu? Sağlıklı yaşam için.
Altyapı var. Yalnız bizim burada e, vatandaşlarımız, e, belediye ve vatandaşlarımız el ele çalıştı.
Evet. Evet.
Belediye ile.
Evet.
Neden? Kepçe lazımsa belediye başkanımız yurt dışına gitti. E, yurt dışındaki insanlarımız maddi manevi yardımcı oldu. Buradaki insanlarımız leblebi ise leblebi, bir çuval leblebi, bir teneke leblebi, para maddi, ilaçberler. Bizim buradaki e, altyapıda belediyemizi, hani devletimizin yardımı ve de halkın yardımı. Şimdi bizim Kızılca çalışkan bir yer.
Evet.
Çalışkan bir yer olduğu için bu binaların, bu yerlerin yapılması halkımızın çok büyük katkısı var.
Evet. Bir de leblebi arkadaşlar midemizi rahatlatıyor.
Bunu
Bağırsakların da çalışmasını sağlıyor.
evet.
Onu da belirtelim.
E, mide suyunu alır.
Yani az önce iki tane vatan, bir vatandaşımız baktım yaşlı amca iki tane bir leblebi almak için tam buraya gelmiş.
Evet.
Almış e, gidiyor. Mutlu oldum. E, yani mutlaka leblebiyi de tüketmemiz lazım. Günlük bir avuç şöyle tüketirsek değil mi efendim?
İnşallah. Tabii burası canlanması lazım. Şimdi bir de paketleme olması lazım. Şimdi çuvallar da burada. E, tabii inşallah zaman içinde burada da olacak. Şimdi Avrupa'ya bakıyorsun, e, köy yerlerinde de e, yol e, kenarlarında bir fabrika var.
Hangi ülkede yaşadınız abi?
E, yüz, iki yüz kişilik, üç yüz kişilik, elli kişilik bizim iş sahaları var.
İstanbul.
İnşallah memleketimizde e, burada bunu aşmamız lazım. E, şimdi tabii ulaşım, ulaşım işte ne oluyor? Yol üzerlerinde ulaşıma bir yerden akıntı vereceğimize e, belirli bölgelere de akıntı verirse o bölgelerde hani kalkınır.
Evet. Anladım muhtarım.
Benim bu hani gördüğüm tecrübelere göre tabii vekilim e, e, Şahin Tin e, bugün ticaretten gelme, tabandan halkın içinden gelme, bu işlere halkla diyalog kurmayı yanından bizleri de yetiştiren hani ben e, Şahin Tin vekilimi e, bugün top sahasına e, emsali başkan derim e, gönlümüzde.
Kalkınır, evet. Evet. Evet.
Hani diyaloğu da çok fazla olan bir kişimiz.
Evet.
Burada tabii Cavit Özkan e, genç e, grup başkan vekilimiz var. E, dış diplomatlardan e, Ahmet Bey Yıldız e, vekilimiz var. E, Nilgün Hanım var. E, tabii ekonomiden orada.
Evet.
Bunlarla e, tabii diyalog içinde Kızılca'mızın derdine e, çare bulacağız. Tabii bu sekiz aydan beri biraz da ekonomi sallantılarımız olduğundan tabii yatırımlar belediyemiz biraz toparlanıyor.
Evet.
İnşallah bunun önü açılacak. E, açılacağında şöyle itfaiye vardı bizim burada. Şimdi halktan imza toplanıyor. Beni geldiler böyle böyle belediyemiz söyledik. Tabii e, itfaiyenin gece nöbetine kaldırılma. Hani bunlar tabii otuz altı saat meselesi var. Tabii belediyede yapılanıyor.
Evet.
Kendine göre ekonomi toparlanıyor tabii.
Evet. Evet.
Reisimizin işine karışmak istemem. E, tabii itfaiyenin de halkın bunu aydınlatmamız lazım. Hani itfaiyenin de yangın ha, kaç saatte gelecek, hangi dakikada gelecek, ne kadar sürecek bilinmez. AFAD'ına Rabbim korusun.
Evet.
Yani bütün aziz milletimizi.
Tabii. Tabii.
Ee, it, yani ihtiyaç olan şu, şunu demeye getireceğim. İhtiyaç olan itfaiyenin burada kalması, vatandaşların talebi.
Mutlak kalmalı. Her tarafı orman arkadaşlar. Onu belirteyim.
Ha, burası neden? Ee, gelen Pınarlar rampasından en aşağı on on beş dakika Tavas'tan buraya itfaiye yetişebilir.
Evet. Evet.
Ee, Nikfer'de kalırsa geldiğiniz yer oradan da yine on on beş dakikada rampalı oldu.
Ha, evet.
Ama buradan e, Pınarlara çabucak ulaşılır, Nikfer'e ulaşılır, Ovacık, Aydoğdu.
Anında müdahale. Evet.
İki tane de köyü var burada. Bir bu var. E, ihtiyaç olarak itfaiyenin kalkmaması. P T T şubemizin e, kalkmış. P T T şube, evet, acantalı çevrilmiş.
Kalktı mı buradan P T T şubesi? Kaç tane?
E, şimdi şöyle bir durum var.
Acenta mı oldu?
E, bizim burası Tavas Büyükşehir olmazdan evveli dört tane büyük e, kasabası var.
Evet.
Dört kasabanın biri e, Kızılcabölük, Karısar, e, Nikfer, Kızılca.
Evet. Evet.
Şimdi Kızılca ile e, Kızılcabölük ticari alemi olduğu için bunlar da hani ön Tavas'ına yarışır halde elektriğine, suyuna, P T T'sine, telefon, eskiden burmalı telefonlar, hani buna zamanla belediye başkanlarımız rahmetliler, geçmişlere Allah rahmet eylesin, kalana sıhhat affet versin.
Evet. Evet. Evet, tabii. Amin. Amin.
Onlar P T T'ye ana binası verilmiş.
Evet.
Şimdi ana binası, Ceyran'a ana binası verilmiş. TEDAŞ'a e, yer vermiş, belediye reislerimiz, kooperatife yer verilmiş.
Evet.
Hani Kızılca'nın merkezi yerlerinden gelişmesi için.
Evet. Gelişmesi için. Evet. Evet.
Yalnız işte bunu alışkanlık olduğumuz için P T T'nin e, Gelip de tebrikatlar şimdi onu çözüldü. Tebrikatlar, mektuplar gelip muhtar dağıtacak. Bu çözüldü. Burada postanenin şube gelmesine halkımız istiyor. İtfaiyenin burada kalmasını halkımız istiyor. Ben bunu hani muhtarlık ne demek? Resmi yeriyle halkın arasında bir köprüdür.
Evet.
Hani bizim burada e, dilek ve temenniye e, burada halkımızın resmi yerlerimize söylememiz lazım. İtfaiyenin burada kalması, ikinci husus P T T'nin e, gelmesi Kızılca'nın acil ihtiyaç.
Evet. Evet.
Hani zaruri halkın talebi bunlar.
Evet arkadaşlar, anladım muhtarım.
Ha.
Ee, sayın izleyiciler, iki bin beş yüz on nüfus var. Ee, iki binin e, iki bin aralığında çok ilçe var. Onlarda hep P T T şubeleri var. Burada da halk umutlu. Halkın istediği, isteği haklı arkadaşlar. Ee, Karaman'ın Ayrancı ilçesi iki bin beş yüz nüfusu var. Başyayla ilçesi bin sekiz yüz nüfusu var. Sarıveliler'in ya ona yakın ilçesi var. Ee, bu nüfusa yakın. Ee, Erzincan'da Çayır ilçesi var. Otlukbeli'nin bin nüfusu var. Kilis'in, Polateli'nin bin iki yüz nüfusu var.
Şöyle de bir durum var.
Birçok ilçe sayabiliriz.
Ben ilçede şöyle bak, ta, şunu demeye getireceğim ek olarak e, Kızı Tavas'ın e, dört tane büyük kasabası oldu.
Doğru efendim.
Bunlar da e, P T T şubesi kalkmamış.
Evet.
Nikver'in kalkmış, tekrar talepte bulunmuş, gelmiş.
Evet.
Bunların ana binası yok. Şimdi bizim ana binası var P T T'nin.
Evet. Ama sizin binanız var.
E zarar ediyormuş.
Ama kalkmış.
Biz, bir de artı bizim iki tane Aydoğdu buraya bağlı.
Evet.
Ha, Ovacık buraya bağlı.
Evet.
Kızılca'da var. Üç mahalleye hitap edilen bir yerde şubenin gelmesini halkımız istiyor.
Onların nüfusuyla birlikte buranınki e, dört bine yaklaşır.
Ha.
Doğru efendim?
Geçiyor.
Evet.
Yazın da, yazın da burası yedi sekiz on bin oluyor.
Evet, yazın arkadaşlar tam yayla burası, onu da belirteyim.
Ha, Avrupa'da. Şimdi şöyle bir durum var. Hani burası emekli olan yer, P T T'nin burada olması, tebrikatlar geliyor. Zamanında ulaşılmadı mı itiraz hakları olmuyor.
Evet. Evet.
Madem o zaman zarar edebilir, tabii ben kurumların işine karışmam, haddim değil.
Evet.
Ee, ama istek ve temenni muhtar olarak o zaman bir kişi olsun, belirli şubeye çalıştır bir kişi.
Evet.
E, bir kişi çalışsın yeterli.
Bir şube olsun, bir kişi çalışsın diyorsun. Evet, doğru, yeterli zaten.
O zaman de, şimdi şöyle bir durum var.
Evet.
Eğer zarar ediyorsa acanta ne çalışıyor, zarar ediyor. Bu parayı nereden alıyor?
Et, etmez, nüfus var burada yani.
Burada bak nereden?
Etmez abi. Evet.
Bir de şöyle yurt dışındaki insanlara emekli olduğu vakit evraklarının kaybolmaları da var.
Evet.
Gelen evrakların kaybolma var. Bunları ben şu anda sekiz aydan beri önledim. Şu anda tebrikatlarda şurada beş altı kişi almadı.
Evet. Evet.
Hani tebligatlara söylediğimiz, hatta telefonla.
Evet. Muhtarların da birinci şeyi bu tebligatlar. Geçen İstanbul'da bir muhtar işte biz postacıyız mı demişti. Bu çok bunu şey yapıyor arkadaşlar.
Evet, evet, burada sıkıntı var işte.
Yani en büyük sıkıntıların başında bu var. Muhtar postanenin çalışan bir personeli değil.
Muhtar.
Postane personeli geliyor, işin kolayını bulmuş, muhtara bırakıyor. Muhtar bunu dağıtmak zorunda değil arkadaşlar. E, mahkemesi oluyor, trafik cezası oluyor, e, geç oluyor.
Kahve köşelerinde konacak tabii, tabii. Zamanında ödenecek. Hani bu da milli servet.
Evet. O.
Hani şöyle bir durum var. Halk kuvvetli oldukça, halk kuvvetli oldukça devletimiz de kuvvetli olur.
Evet.
Halk, devletimiz, halkımız ya böyle bilir kişi. Şimdi gazete.
Evet.
Yine bizde şunu diyeceğim. Telefona alışkanlığı çoğaldı bizde.
Evet.
Şimdi bizim yurt dışındaki ecnebilere bakıyorsun. Otobüse bindin mi hemen kitap alıp kitap okuyor.
Doğru.
Biz telefonla uğraşıyoruz.
Evet.
Okuma alışkanlığımız olması gerekiyor.
Mutlaka okuyacağız. Evet.
Çocuklarımızın bir baba velisi öğretmeniyle öğretmeninle devamlı diyalog kuracak. Yalnız ben burada nasıl oldu bilmem. altmış kilometreye kadar öğretmenlerimiz ikamet e, çıkmış. Hakikat ben bir kişi olarak ana bundan e, talep ediyorum tekrar. Öğretmenlerimiz bulunduğu yerde, bulunduğu yerde ikamet etsin.
İkamet etsinler.
Şöyle bir durum var. Ben yurt dışında çalışırken çocuğumun adı e, isim vereceğim.
Evet, buyurun.
E, isim vereceğim. Baktım D mi olacak, T mi olacak?
Evet.
Soy, hani soy.
Evet.
Burada tereddüt kaldım. Tabii isim yirmi dört saate geçti mi geri çevrilmiyor. Mahkeme kanalıyla isim düzeltiliyor.
Evet, yapın. Evet, doğru.
Hemen e, vardım, cami lokalimiz var bizim.
Evet.
Cami lokalinde oturdum. Kültür öğretmeni, hocam böyle böyle bir durum var. Şey, tamam böyle tamam.
Muhammed mi koyacaktın ismini?
E, işte isimleri koyduk.
Evet.
Yok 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 isim kızı kız ismiydi.
Kimisi D yapıyor, kimisi T yapıyor.
Kız ismiydi. E, Atatürk'ümüzün annesinin ismini e, veriyordum, Zübeyde.
Evet. Evet. Evet.
Ha, Zübeyde verdim. Ama e, tereddüt hani harf yanlış olmasın diye ve de ve de sağ olsun e, Allah selamet versin kültür öğretmenim bunu düzeltti.
Olmasın diye.
E, hani Zübeyde olarak ismi geçti.
Tamam. Evet, evet. Allah uzun ömür versin.
Şimdi burada ne biliyor musun? İlmin sonu yok. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne demiş?
Evet.
Çin'de olsa öğrenin.
Evet.
Şimdi bizim Atatürk'ümüzün karşıdaki heykelinde ilim, oku, oku, oku.
Evet. Evet. Ne kadar güzel demiş yani.
İlim. Ha, tabii her şey.
Bu memleketin gerçek sahipleri üreten köylümüzdür demiş arkadaşlar. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Röportajımız çok uzadı. Son bir cümle alalım.
Bir de şunu diyeceğim.
Buyurun.
Ee, muhtar, Türkiye'mizin üç tane mühim mühürü var.
Evet.
Sizler bilirsiniz.
Evet.
Biri Reis Cumhurumuzun, Genelkurmayımızın muhtarları.
Evet. Evet. Evet.
Değil mi?
Evet.
Şimdi
Muhtar halkın ilk müracaat merci, devletimizin de ilk müracaat merci. Doğru mu efendim?
evet işte.
Devlet ile halk arasında köprü görevi gören en önemli seçilmiş yöneticilerimiz.
İşte biz de burada ne bir de şimdi uzlaştırma çok güzel oldu, uzlaştırma.
Evet. İyi oldu.
Kanunumuz inşallah daha da ileriye gidecek.
Evet.
Şimdi bu uzlaştırmayı ilk önce Belçika çıkarmış. Ha bak.
Evet.
Bu kanun şimdi ben de şu anda dokuz kişiyi barıştırdım.
Çok güzel.
Uzlaştırmacı savcılarımız geldi. Yanına vardık. Çünkü neden? Jandarmamızı varıyor, şikayet ediyor. üç dört bin o ödeyecek, üç dört bin o ödeyecek.
Evet.
Arada ne yok? Ceviz kapısını doldurmadık bir hadise.
Yok. Evet.
Ondan sonra ölüm dünya bu. Ne kalp kıracağız biz?
Evet.
Burada ne yaptık? Bir ağaç dikerse, o sallanırsa selavat getirir hepimize.
Evet.
Yeşillik değil mi?
Evet tabii.
Bunları inşallah e, Türkiye'miz e, hak ettiği yere varacak.
Bize nefes olur.
Ben yurt dışından gördüğüm için tabii görevlerimiz reis cumhurumuzun olsun, askerimizin olsun zor günler geçiriyoruz. Ama bu da nasıl biliyor musun? Ben size şunu söyleyeyim. Cel-, e, burada Yavuz Donat e, abim röportaj yapıyordu. Yurt dışında ilk yetmiş iki senesinde gittim, Trabzon'a gittim. Vardığımda hatıram bu.
Evet.
<coughs> Bunu teyit ettim ben. Ee, Yavuz abimden doğruladı.
Evet.
yetmiş iki senesinde Mart e, yirmi yedi o zaman Kurban Bayramı, babam rahmetlik madende çalıştı, e, işçi olarak.
Evet.
Ben de illa Almanya'ya gideceğiz diye okuyordum.
Evet.
Ha, illa ben de gideyim dedim. Bir arkadaşım gitti, gittik. Neyse orada tabii çalışacağız baba, traktör alacağız.
Evet.
Hani biz traktör alacağız. Burada birisi dayım almış traktör, biz de alacağız.
Evet. Evet.
Neyse rahmetli babam işte.
Süleyman Bey.
Evet.
Evet.
Röportajımıza ikinci kısımda devam edeceğiz.
Evet.